Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Hep birlikte kupa kasmaya çalışacağız, görevler yapmaya çalışacağız. Bu gelen kutulardan açmaya çalışacağız. Melek kutu şeyleri herhalde, bilmiyorum. Bir kere daha gelmişti zaten. İlk önce ben Ali ile oynamak istiyorum. Yeni gelen karakter 13 kademeye kadar yükseltmişim. Bunu en az 15-16 kademeye kadar yükseltmeye çalışalım. Hep birlikte. Uzun bir video olacak büyük ihtimalle. Görevlere bakacağım ilk önce. Görevlerde güzel şeyler var mı? Yani Ali ile görevimiz yok herhalde. Ama hesaplaşmada var görevimiz. Çift hesaplaşmada oynarız ya da üçlü hesaplaşma da olabilir. Sıra sıra oynarız. Sonra bu görevlere de bakarız. İlk önce ben Ali ile oynamak istiyorum. Sürekli tekrar oynaya basarak çift hesaplaşmada başlayalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Başladık. Haydi alalım şurayı. Şöyle. Şuradaki kutuları da alacağım. Sonra adamlara dalarız. Şöyle. Bakın geliyor bir tane. Aldım. İşte niye yaklaşıyorsun ki yani? Ali var karşında. Mesela bu da aynı. Hesaplaşma zamanı. Hop. Hop aldık. Birinciyiz. Çok rahat, çok profesyonel geçti ilk maçımız. 4 kilimiz var. Görevlerimiz böyle tamamlanıyor. Biz tekrar oynaya basacağız. Bakalım gelecek mi yanımızdaki? Biraz daha enerjik olmaya çalışacağım tabii ki de videolarda. Evet, geldi yanımızdaki. Haydi bakalım devam edelim. Bakalım. Sürekli birinci olursak bizim için daha iyi bence. Sürekli birinci olmamız lazım. Haydi bakalım. İkinci olsak da iyi. Biraz donuyor olsun. Şöyle. Aldık. Bence bana göre şu an Ali Brawl Stars'ın en iyi karakterlerinden biri. Bana katılmayanlar olabilir. Ama çok iyi bir karakter. Güçlü. Zıplıyor yani. Zıplama özelliği de bayağı iyi. Yani beğeniyorum. Zıplayarak hem hasardan kaçıyor. O çok iyi oluyor. Bak adam bana mesela zor vuruyor. Şey gibi. Bu maymun var ya bir tane, adını unuttum. Brawl Stars'ta. Aynı zıplıyor. Adamlar bir türlü vuramıyor. Onun gibi. Mesela Lily'ye de şöyle.
Dondu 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 dondu. Hayır. Bu arada arkadaşlar internet koptuğu için maalesef sürekli bak böyle bir şey oluyor. Maçı kazandık mı bilmiyorum. Şöyle kutuyu açacağız. Maalesef tekrar oynadan çıktık. Haydi bakalım. Şöyle bir şey çıkmadı. Aa, aksesuar çıktı. Grom'un aksesuarı çıktı. Bunu biraz bekleyeceğim. Bakalım. Şöyle tam ortasına. Hayır ya. Uzun süre olması gerekiyor. Bu arada ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Yeni beceri bölmesi açıldı diyor. Ne demek acaba? Şunu açalım bir. İki tane kutu gelmiş. Bence biriktirelim. İki tane şey. Biriktirmek daha iyi olur. Bu arada aşamalı da burada ne geliyor? Aşamalı kutusu geliyor. Efsanevi kutu gelmeyecek büyük ihtimalle. Gizemli kutu var. Efsanevi de var ama bayağı uzakta. Yani aşamalı da oynayabiliriz sizle aslında. Altın yapmaya çalışırız. Bir hesaplaşma daha girelim. Sonra aşamalıya girelim bence. Ya da şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bu bölümde, bugün bu videoda kupa kasalım. Bir sonraki videoda Brawl Stars videosunda aşamalı oynayalım. Full aşamalı olsun. Haydi bakalım. Full aşamalı kasalım o videoda. Altın, elmas, neyse artık. Uzun bir video olsun o. O video için de like atmayı unutmayın. Yine beğenilere göre istek geliyor. Video çekme isteği beğenilere göre geliyor bana nedense. Ya beğeni gelmese de ben çekiyorum. Yani çok video çekiyorum yani. Bir günde 3 video falan atıyorum. Bazen. Bazen 2 oluyor. Bazen 1 oluyor. Ama videolara beğeni gelirse her gün 3 video atabilirim. 4 bile çıkabiliriz yani. 4'e bile. Haydi haydi haydi. Şöyle çalıda adamlarımızı arıyoruz. 9 tane enerji şeyi almışız. Bakın şimdi geliyor. Hop aldık. Yerimizi belli ettik ama olsun, kill almış olduk. Görevlerimiz tamamlanır. Şöyle gezelim ortalıkta. Bu arada hiç durdurmuyorum videoyu. Sıkılıyorsanız aslında arada böyle beklediğim zamanlar. Ama ileri alırsınız. Eğer böyle sıkıldığınız yer varsa. Aldım, aldım. İkinci kez aynı adamı aldım bu arada. Çok iyi oldu bu. Sürekli adamı alıp duruyorum.
Channeling pure swamp
Evet, hesaplaşmaya kaldık. Şimdi birinci olmamız lazım. Haydi. Birinci olalım haydi. Birinci olmamız lazım. Şu Edgar'dan önce ben alsam ya. Hayır. Aldım. Tamam. Kilimiz oldu hem. Hem kill hem hasar verince görevim vardı herhalde. Aynen. Hasar ver görevi. Bu arada bir maç daha yapalım. Böyle böyle bir 15-20 dakika videoyu uzatabilirim belki. Edgar da geldi bu arada. Haydi bakalım. Yine internet kopmaz inşallah. Haydi. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoların daha iyi videolar gelmesi için, içeriklerimizin daha çok, daha çok video atmam için, daha iyi video kaliteli videolar için abone olmayı unutmayın. Hayır ya. Saflık yaptım ya. Saflık gerçekten. İki kişiye niye dalarsın ki? Hayır Edgar. Bu Edgar da bayağı cesaretli herhalde ya. Tek başına adam. İki tane enerji küpü var. Şöyle bekleyelim. Aa, 6 tane şey var, yükü var. Alamayız biz bunu. Belki zıplayarak olabilir. Şöyle atlayalım. Aldık. Aldık. Sessizce ilerliyoruz bakalım. Çıkanları timsah gibi yutacağız haydi. Çıkanları timsah gibi. Belki arkaya müzik koyabilirim videoda. Şöyle alalım. Aa, bizimki gitti. Bizimki öldü. Şöyle aldım. Aldım aldım ama hayır. Hayır ya. Çok kötü oldu bu. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir internet kopar gibi oldu. Biriktiremedik ya. Olsun, açalım bari. Şöyle ah Ender. Şöyle elmasımızı da alalım. Elmasımız biriksin. 31 elmasımız oldu. Şöyle. Bakalım paramız var mı acaba? Şu Ali'yi bir yükseltelim ya. Nerede Ali?
Heh, burada. Yok. Paramız az. 11 seviye yapmak için. Ali'yi 11 seviye yapmak istiyorum. İstediğiniz bir oyuncu olursa arttırmam istediğiniz. Bu arada yeni savaşçı gelmiş bana.
Mom never misses.
Bir dakika ya. Bu arada şu an çok sevindim. Çok sevdiğim bir karakter çıktı Belle.
Oh, did you burn yourself? Stop whining.
Nasıl çıktı ben anlamadım şu anda. Bir dakika, ben açmadım çünkü arkadaşlar.
Turning up the heat.
Şu an çok şaşkınım. Nasıl çıktı bu? Büyük ihtimal internet koptu. Demin internet koptuğu için kutuyu kendi kendine mi açıldı? Bir şey oldu bence burada. Bir dakika. Oha. Şu an siz de şahit oluyorsunuz buna. Ben bilmeden oyuncu açmışım.
Oh, did you burn yourself?
Çok büyüttüm ama olayı.
Oh, did you burn yourself?
Ben bütün paramı buna basmak istiyorum. Belle'yi çok seviyorum çünkü.
Turning up the heat.
Bütün paramı Belle'ye basalım. Belle rakipler tarafından tetiklendiğinde patlayan bir tuzak yerleştirir. Tuzak 530 hasar verir ve patlama alanındaki herkesi 3 saniyeliğine yavaşlatır. Boş ver. Belle'nin bir sonraki elektro oku duvarlardan seker. Bu iyiymiş. Bunu paramız birikirse alacağız. Bunun kostümü var mı Belle'nin? Güzel bir şöyle alsak.
I'm shoulder to the holder.
Şunu mesela paramız yetmiyor. Ama elmasla şunu alabiliriz aslında.
Glad you like my kid.
Pele plajdaymış. Belle. Pele diyorum ya, pardon. Ama şu anki kostümü daha iyi bence. Eğer şeyimizi arttırırsak bu yıldız şeyini, bu parayı.
Come on, let's go, gang.
Aa, elmasla tamamlayabiliyormuşuz. Aa, olabilir. Alalım mı? Sarmaşık Belle. Bu kostümü alabiliyoruz. Bence alalım. Güzel bir kostüm gibi. Sarmaşık Belle. Alıyorum arkadaşlar. Ve aldım. Yeni kostümümüz tamamdır. Bu çok güzel oldu bu arada. Hem Belle'nin çıkması hem kostümünün de var.
Oh, come on, let me show you how it's done. Oh, come on, let me show you how it's done.
Kostümü de var. Bu arada emojisi de varmış. Emojisini de kullanalım.
Oh, come on, let me show you how it's gotta get a hot start.
Şöyle. Bu arada şunun yerine şunu kullanmak istiyorum ben. Bunun yerine sinirli Belle olabilir ama olmuyor. Çünkü altınımızı harcamak da istemiyorum daha. Ay altın diyorum, elmasımızı. Bir maçta şu Belle'yle yapalım be. 8 seviye yaptım adamı. Pardon, adamı dedim. Oyuncuyu.
Haydi bakalım. Belle ile. Belle'yi çok severim bu arada. Çok sevdiğim karakterler arasında. Ali ile birlikte. Şu an biraz kötü oynayabilirim. İlk çıkardığım oyuncular ben iyi oynayamıyorum. Bir de 11 seviye yapmam lazım bunu ben. Bilmeden önce çıkardım. Bir gözüme çarptı ilk başta. Oyunculara şeye bakarken seviye için, sonra şaşırdım bir anda.
Oh, so you think you're tough, huh?
Evet, aldık.
Gotta do everything myself.
RT'yi aldık. Şöyle. Şöyle gezelim. Aa, buldum, enerji şeyi alalım. Şu küpü. Haydi bakalım. Devam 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 devam. Aa, bizimki aldı. Hesaplaşma.
Mom never misses.
Aldık. Aldık. İlk maçımız çok iyi oldu bu arada.
It's all mine.
Evet, görevimizi de tamamladık. Belle ile ilk maçımız.
My sizzle is ready to sizzle.
Şöyle. Bir maç daha mı yapsak? Şu şey melek şeyini alalım. Kutusunu. Haydi bakalım. <clears throat>
Come on, let's go.
İsterseniz bir sonraki Brawl Stars videosunda yüzümü gösterebilirim. Yani kenarda yüz şey olarak, yani anladınız siz. Öyle de olabilir aslında. Hiçbir aksesuarını da almadık Belle'nin ya, alamadık. Daha doğrusu. Şöyle. Neredeymiş?
Ah, suck it up, Buttercup.
Aldık. Belle çok sevdiğim bir karakter. Söylediğim gibi yani öve öve bitiremiyorum adamı. Adamı dedim yine ya. Neyse. Neredeler? Aa, orada.
Show some respect. Yeah, this ain't no glove of love.
Şöyle. Hayır, donma ya. Bu arada arkadaşlar maçı kazanmışız. Ama dondu. Evet arkadaşlar, kutumuzu açıyoruz. Evet. Evet. Ah be.
Hadi be ya. Şöyle bassak artmıyor mu ya? 100 şey geldi. Aa. Kutu mu kutu açıyoruz. Haydi bu sizin için. Evet. Legendary. Ah be. Gizemli ama sizin için gizemli oldu. Bu arada. Oo! Oha! Pearl çıktı. Arkadaşlar sizin için dedim, Pearl çıktı. Oha, ne yaşıyoruz bu videoda ya? Yine sevdiğim bir karakter çıktı. Oha! Bu arada bundan sonra sizin için açıyorum arkadaşlar. Fikrim tamamen değişti. Başlık çıktı ya. İki karakter çıkardık ya. Birini bilmeden çıkardık. Bunu da sizin için çıkardık. Vay be. Çok iyi oldu bu da. Şöyle. 6 seviyeye kadar. Çok güzel oldu bu arada. Bunun da kostümü var mı? Varmış. Alabiliyoruz da. Şunu alabilirdik aslında ya. 2700 yapıp. Olsun. Kostümsüz de kullanabiliriz. Evet. Bununla da bir sonraki videoda oynarız. Artık arkadaşlar videonun sonuna geldik. Daha fazla Brawl Stars videosu için like atmayı ve kanalımızın büyümesi için ve daha iyi içerikler için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.